Rüyada biberon vermek, genellikle birine bakım verme, koruma ve destek olma isteğini simgeler. Bu eylem, bir ebeveyn olarak sorumluluklarınızı ve başkalarına olan şefkatinizi yansıtır. Biberon, bir çocuğun temel ihtiyaçlarını karşılama aracıdır. Dolayısıyla bu rüya, kişinin kendi hayatında da başkalarına yardım etme arzusunu ifade edebilir. Aynı zamanda, bu rüya insan ilişkilerinde karşılıklı güvenin ve bağlılığın önemini vurgular. Biberon vermek, birine hayat vermek, onun büyümesine yardımcı olmak anlamında da yorumlanabilir. Bu rüyayı gördüğünüzde, gerçek hayatta sevdiklerinize karşı duyduğunuz sorumlulukları, onların ihtiyaçlarına duyduğunuz hassasiyeti bir kez daha gözden geçirmeniz faydalı olabilir. Rüyada biberon vermek, aynı zamanda kişinin kendi iç dünyasında, kendine bakım verme ihtiyacını da simgeler. Belki de bu dönemde kendinize daha fazla zaman ayırmanız gerektiğine işaret ediyordur. Bu rüya, sevdiklerinize karşı duyduğunuz bağlılık ve sorumluluğun bir yansımasıdır. Onların ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hislerinizi sorgulamanızda fayda var. Sonuç olarak, rüyanız, hem başkalarına olan sevginizi, hem de kendinize olan ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurmanız gerektiğini hatırlatıyor. Eğer daha spesifik bir yoruma ihtiyacınız varsa, yorum atın, rüyanızı yorumlayalım.